Ne işin var senin burada?
Acıktım.
Zıkkım ye! Bıktım artık senden.
Güzelim, niye ağlıyorsun? Senin kollarına ne olmuş böyle?
Yok, yok bir şey.
Ama morarmış.
Düştüm ben.
Peki, öyle olsun. Hadi gel içeri girelim. Ben de anneni görecektim.
O benim annem değil.
Gel canım. Merhaba.
Merhaba.
Çocuk ağlıyordu da.
Ayşe, ne oldu sana kızım? Niye ağlıyorsun? Gel içeri, sana yemek hazırladım. Sağ olun, ben ilgilenirim.
Ben aslında...
Ne vardı?
Yok. Yok bir şey.
Gel bakalım Ayşe'ciğim. Artık seninle barışmanın zamanı geldi. Otur şöyle. Otur dedim. <laughs> Sana şöyle güzel bir yemek hazırlayayım. Malum sen şimdi çok açsındır. Söyle bakalım canın ne istiyor?
Ben...
Dur bakalım. Önce sana güzel bir muzlu süt yapayım. Oldu mu? Hı? Hı. Şimdilik bu kadar yeter.
Neredeydin?
Dolaştım biraz.
Dolaştın mı? Bu saatlere kadar dolaştın mı?
Evet. Biraz da düşündüm. Seni, kendimi, evliliğimizi düşündüm.
Ne diyorsun Seval? Evliliğimizin nesi var?
Beni aldattığını biliyorum Erhan. Bugün o kadını gördüm. Hatta konuştum.
Sen, sen ne yaptın? Bak, bak sakın bir daha böyle bir şey yapma. Ona yaklaşma bile.
Neden? Sevgilini üzeceğimden mi korkuyorsun?
Ya hayır. Bak Seval, sana bir şey olur diye.
Bana mı? Bana ne olabilir ki? Çocuğunu dövdüğü gibi beni de mi döver yoksa?
Ee, bak sen onu tanımıyorsun. O kadın sana zarar verebilir.
Ayşe'cim nasılsın? Sütünü içtin mi bakalım? Aferin, hepsini bitirmişsin.
Başım ağrıyor.
Geçer güzelim. Kapa gözlerini şimdi.
İnanamıyorum. Bunu nasıl yaparsınız?
Ya ben bir şey yapmadım ki Seval. Kocasını o öldürdü. Hem de kılı bile kıpırdamadan. Ya her şeyi o planladı. O günden beri zaten ondan uzak duruyorum. Ama Leyla peşimi bırakmıyor.
Yazıklar olsun.
Ne yapıyorsun?
Ayrılıyorum.
Seval, ama bak bana inanmalısın. Sana anlattıklarımın hepsi doğruydu.
Bu neyi değiştirir ki? Sen beni aldatmadın mı? Cevap ver. Aldattın mı, aldatmadın mı? Bu yetmez mi? Gerisi beni ilgilendirmiyor. Sevgilin mi arıyor?
Alo. Beni arama dedim. Ya hayır, gelmeyeceğim.
Konuşmalıyız dedim Erhan. Bak beni kızdırma. O küçük kız son saatlerini yaşıyor. Eğer canımı sıkarsan başka şeyler de yaparım.
Ben gelemem. Ama istersen... Karım evde değil. En iyisi sen buraya gel. Tamam tamam olsun, beklerim.
Evden ayrılmamı bile bekleyemedin değil mi?
Kızı öldürecek.
Baba. Babacığım kurtar beni.
Tamamdır abla.
Çok teşekkür ederim. Bir daha dikkatsizlik etmem artık. Buyurun.
Sağ ol.
Ayşe? Ayşe! Allah'ım ne olmuş sana? Ayşe!
Güzel bir evin varmış. Boşanınca burada otururuz artık. Benimkinden sıkıldım zaten. Hem bir sürü acı hatıra var orada.
Kıza ne yaptın?
Hiç, hiçbir şey.
O zaman telefonda söylediklerin neydi?
Kızın hemen işini bitirecek kadar aptal mı sandın beni? Yavaş yavaş kurtulacağım ondan.
Sen gerçekten manyaksın.
Bana hakaret etme Erhan. O kadar zaman peşimde koştun. Beni elde etmek için yapmadığın kalmadı. Söyle bakalım. O zaman sen nesin?
Bak Leyla. Artık buraya kadar. Ben dayanamayacağım. Seni buraya son kez konuşmak için çağırdım. Ben polise gidip her şeyi anlatmaya karar verdim.
Hı?
En iyisi kimsenin canı yanmadan gel bu işi birlikte halledelim. He?
Polise mi gideceksin?
Hı?
Peki. Gidelim. Söyle bakalım onlara ne söyleyeceksin? Sevgilimle birlikte kocasını öldürdük mü diyeceksin?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Ama ben öyle ifade vereceğim. Hatta aşığım kocamı vurdu, konuşmamam için de beni tehdit etti diyeceğim.
Bak ne dersen de ben gideceğim.
Sen ciddisin.
Evet ciddiyim.
Erhan, bunu yapamazsın.
Nasıl engelleyeceksin? Hı? Yoksa beni de mi öldürürsün?
Gerekiyorsa evet. Beni buna zorlama Erhan.
Leyla sen ne yapıyorsun?
Kaldırın elinizi. Kaldır. Ver.
Bırakın! Allah'ın cezaları görürsünüz siz!
Yürü.
Ah! Bırakın dedim!
Yürü.
Seval. Kız nasıl?
Durumu ciddi. Yoğun bakımda. Biraz daha gecikseydim...
Seval.
Bak bugün daha iyisin.
Doktor amca bir haftaya kalmaz taburcu ederiz dedi.
Çıkınca seninle şöyle bir gezeriz. İstersen benle kalırsın. Gerçi akrabaların vardır senin.
Benim kimsem yok ki. Bir babam vardı ama o da...
Her şey düzelecek Ayşe'cim, her şey düzelecek. Hem sen bilmiyorsun ama belki de baban şu an yanındadır.
Bilmez olur muyum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. İzlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.